Dün bir Ağustos önemli bir gündü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetler Günü'ydü ve bu sebeple de Ankara'da bir resepsiyon verildi.
bir Ağustos, Kıbrıs'ın Türkler tarafından fethinin ve Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kuruluşunun yıl dönümü. bir Ağustos, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Silahlı Kuvvetler Günü ve Toplumsal Direniş Bayramı olarak kutlanıyor. Gün dolayısıyla Ankara'da verilen resepsiyona Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bülent Bostanoğlu, Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvetleri Eğitim ve Doktrin Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak'la çok sayıda davetli katıldı. Gecede Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nı tanıtan filmin izlenmesinin ardından pasta kesildi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Nevşehir Jandarma Komutanlığı'nda tabur komutanı olarak görev yapan ve Kıbrıs Barış Harekatı'nın başlamasıyla birlikte adaya giden ilk komutanlardan olan emekli Tümgeneral Hasan Cemil Erdem de konuklar arasındaydı. Kendisine Mehmetçik savaşta nasıl bir askerdir diye sorduk.
Çok temizdir, komutanına bağlı, verilen emirlere itaatkar. Hiçbirinden bir gün şikayetçi olmadım. Zafer onlarındır esasında.